Trabzon'un Sürmene ilçesi, zengin tarihi ve tabii güzelliklerinin yanı sıra lezzetli pidesi, el yapımı bıçakları, balık üretimi ve limanıyla meşhurdur. Sürmene'nin yaşattığı bu kültürel değerlerden biri de kemençe yapımıdır. Yaşayan insan hazinelerimizden Sürmeneli kemençe ustası Hasan Sancak, yaklaşık altmış beş yıldır bu zanaati sürdürmektedir.
Adım soyadım Hasan Sancak. bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Köprübaşı ilçesinden e, Dilli Köyü var. Sürmene'nin Dilli Köyü, Erzurum'un ismi Cida. Oraya taşındık. O Cida'da doğdum. İlkokulu aynı köyde okudum. Bu kemençe yapım hevesi o zamandan bende var. Köyüme, e, okula giderken mahalle arkadaşlarıma verirdim kitapları, çantamı. Ben her tahta parçasını her gün kemençe şekline sokarak her gün aynı işi yapardım. Bütün derslerden zayıf alırdım. Geometriden beş üzerinden beş alırdım. Kemençe yapımı bana sorarsanız Karadeniz kültürüne hizmettir. Enstrüman yapımı. Ben bağlamada yaptım bir ara. Yani birçok şey enstrümanı yapmışım. Da sonra kemençeye karar kıldım. Kemençe yapımı iki bin yirmi yılından sonra daha çok yaygınlaştı. Çünkü o sanat müziği, halk müziği çalınır olduğunu vatandaş, o severler anladı da onun için biraz daha yaygınlaştı. Bu Konyalısı, Bursalısı, İzmirlisi bunu alıyor artık. Daha önceden Karadeniz'e hitap ediyorduk. Şimdi bütün yurda, hatta komşumuz Yunanistan'a bile. Kemençe yapımında birçok ağaçtan olur da en kaliteli dört tane ağaç var. Ondan olur. Onun için diğer ağaçlardan ben olmaz diyorum. Bir, birincisi tut ağacı. İkincisi erik ağacı. Üçüncüsü ardıç ağacı. Dördüncüsü de biraz biraz kiraz ağacı. Yalnız ağacın büyüdüğü yer çok önemlidir. Öyle sulak yerde büyüyen ağaç iyi değil. Kıraç yerde büyüyen ağaç, ağaç daha makbuldür. Onun büyüme hızı yavaştır, çizgiler birbirine yakındır. Sese daha uygundur o. Ya tut ağacından da iyisi hiç yoktur. Bu uzun eşek.
Bu da eşek, yani yük taşır anlamında. Bunların ikisi de yük taşıyor zaten. Bunu teller bunu çekiyor. Bu teller de bunun üstüne biner. Kemençenin yaygın olanı üç tellidir. Bu elimizde olan üç tellidir. Bir de bunun dört telli olanı var. Dört telli olanla kemanla onun farkı yok. İki farkı var. Kemanı sarkı, kemençeyi sarkarak çalarsın, kemanı böyle çalarsın ya. Bir o farkı var, bir de akort farkı var. Başka yok ki. Aynı sesi verir. Şimdi kemençenin uzun eşeği, eşeği, kapağı, kravatı, burguları, telleri, teknesi ve kapağı. Bir de çok çok önemlidir. Ha bu içerisinde bunun bir can direği derler. Bunun içerisinde bir direk var. Bu hiç olmasa kemençe hiç ötmez. İki tane olsa yine ötmez. Tek bir tane olacak ve ince telin altında olması lazım. Ya öyle bir şey ki iki tane olsa ötmez. Hiç de olmasa ötmez. Bilmem görünebileyim, bak şu arada görünür. Hepsi de iyi de şu bordo mavi püskül olmasa var ya, ha kemençe olmaz. Şu gördüğünüz bu sayta derler, bunun adı saytadır. Şimdi yayda deyilebilir yani normalde. Bu iyisi bunun alt kılından olanıdır. Alt kılını ben kendim görmedim. İncelemişler e, e, büyüteçle. Bu alt kılının üzerinde sanki testere dişi gibi tırtıllar varmış. Ama ben kendim görmedim. Gözden de görünmez. Bu şeyden, e, bu olmasa ne olur? Misinadan da olabilir. Dört çeşit kemençe vardı. Bir, kalın sesli kemençe. Kullanıldığı yer sanat müziği, halk müziğinde iyi kullanılır. Acemin ondan iyi çalamaz. İki, orta sesli kemençe. Bu işte acemilerin kullanacağı kemençedir. Üçüncüsü de zil sesli kemençe. Şimdiki gençler bunlara la mi değiller de ben Türkçe konuşuyorum. Ben de la mi'den anlamam. Zil sesli kemençe. Zil sesli kemençe de oyun havalarına iyi gider ve sesi çok çıkar. Yani bir kalabalık ortamda, gürültülü yerde o kemençenin sesi daha iyi duyulduğu için orada kullanılır. Yoksa hava olarak hepsinden çalınır.
Bu öyle yani bu iş. Dördüncü kemençe türü de dört, dört sesli kemençe de onu kimseye tavsiye etmiyorum. Kemençeyi çalmak zaten zor. E, dört telliyi çalmak daha zor. Yalnız dört telliyi çalabilirsen eğer, ki çalan kişiler var, kemanla bir farkı yoktur. Kemanda olan tüm sesler dört telli kemende de var. Bir, ikincisi dördüncü telin sayesinde o kalın sesi dediğimiz kemençe orta sesi kemence dediğimiz kemence ikisi bir aradadır. O bir tellen iki kemence oluyor. O çok avantajlı da e, çalması zor. Dört telli kemençe üç telli kemencenin arasındaki şekil farkı, yapım farkı şudur bakın. Şimdi dört telli kemence burada olmadığı için bu, ha bu kafa planı. Bak. Dört tane burgu sığacak o ya. Onun için bunu böyle yapmak zorundasın. Bir, ikincisi ha bu perdenin biraz daha geniş oluşu. Başka burada bu oselende bir değişik bir tarafı yok. Bir ha bu perdenin geniş oluşu, bir de kafasının şöyle iki kafa üst üste oluşu. Bir kemencenin yapım süresi, şimdi dört çeşit kemence var dedik ya, kemencelerin kemenceyi yapım süreleri bir gün aksayabilir. Şöyle, şöyle diyelim. Sanat müziği kemencesinin yapım süresi dört gündür. Yapıldı, bitti mi? Hayır. On gün denemeye bırakılır. Kemence ilk yapıldığı gibi çok süper iyi ise, hatasızsa o bozulmaya mahkumdur. Bu bir değişiklik yapacak eskileme şeyinde, e, süresinde. E bu iyinin iyisi olmaz. Ne olacak? E, kötüye dönüş yapacak. Kötüyse daha iyiydi. Yani sesi iyi çıkmaysa daha iyiydi. O düzeltme, ustanın düzeltme şansı var. Ha, ondan sonra bunun sesi oturur. Ne olur? İki sene, iki senelik kemence sıfır kemenceden daha iyidir. Eski olanı makbuldur. Kemence bize Rumlardan getir söyleniyor. Hayır, öyle bir şey yok. Kemence Orta Asya Türkleri, Koman Türkleri kemenceyi icat etmiş ilk defa. İlk defa iki telli icat edilmiş. Burayı kemence meraklıları iyi dinlesin. Bir ustanın biri çıkmış, bu kemenceyi üç telli yapmış. O rahmetli ne kadar güzel yapmış.
Uzun süre bu üç telli olarak kullanılmış. Sonra ben de keman dört telli olduğu için bir oradan esinlendim. Bir de kemende iki telliyken üç telli yapılabiliyorsa eğer ki yapılmış, niye bunun dört tellisi olmasın? İlk dört telli kemenceyi yapan benim. Ha nedir? Kemenceyi çalmak zor da dört telliyi çalmak daha zor olduğu için kimseye onu tavsiye etmiyorum. Ama adam kendine güveniyorsa ki ben bunu çalarım, o dört telle kemende orta sesi kemencenin, kalın sesi kemencenin ikisinin sesi o dört telli kemendede hem onda var, hem kemanda olan tüm sesler dört tellide var. Üç tellide yok. Çünkü keman dört telli ya. Üç telli biraz daha zayıfa düşer. Pazarlama sorunum yok. Seri imalatım da yok. Bilmem seri imalatım olsa pazarlama sorunum olur muydu? Bir o geliyor aklıma, bir de seri imalatım olsa iş şişirmeye gider. Ben kaliteden yanayım. Hele gençlere kendim hata gördüğüm kemenceyi kat'i surette vermem. Bizim kültürümüzde düğün, bayram, bu eğlence günlerinde kemenceyle kaval vardır. Şimdi ben onu görmüyorum maalesef. Avustralya'da bir üniversite var. Bizim bir kemence elden ele satıla satıla o üniversitede hocaların eline geçmiş. Kumpas diyelim bir alet var. O kadar hassas ölçer ki saçın kalınlığını ölçer. O kumpastan ölçerek tut ağacından bir kemeze yapmışlar. O ustalar aynısını, tıpatıp aynı. Benim kemezenin aynısı. Yapmışlar da ötmemiş. Ağaç sana uymaz, sen ağaca uyacaksın sen. Ağaç hangi sesi verir? Ben şimdi kemenceyi yaparken böyle biraz içinden yongaları incelerim. Ben ağacın hangi sese uygun olduğunu anlamak için bununla uğraşıyorum. Şu gördüğünüz ödülü ben Cumhurbaşkanımın elinden yaşayan insan hazineleri ödül töreninde Ankara Beştepe'de aldım. Ondan sonra da daha hızlı çalışıyorum. Bana doping etkisi yaptı.
Yaptığı işte geleneksel yöntem ve teknikleri uygulayan Hasan Usta, birkaç basit el aleti ve küçücük bir atölyeden oluşan dünyasında hünerli ellerinin ürettiği kemençelerle evrensel bir değere dönüşmüş ve yaşayan insan hazinelerimizden birisi olmuştur.